Bakalım. Evet, Avrupa birincisi QRS Gamo. Bir gün One Man Squad girer diyor. sürekli bu arkadaş birinciydi. bırakın tap ona girmeyi, tap 100'e giremedik biz. Tap 180'de kaldık Fatih Ligi'nde arkadaşlar ki Top 500 Fatih Ligi'dir. Bayağı zorladık şansımızı. Ama bir türlü bize top 100 açılmıyordu yani. Artı 2, artı 3, artı 2, artı 3 adamlar dakikada 50-100 puan kasıyordu. Acaba nasıl oluyor yani? Merak ediyorum. Kendisine. Bu geçen sezon mu? Olabilir. Geçen sezon mu bu? Bu sene de birinciydi bu adam. 27 Aralık. Hayır bu sezon bu. Geçen sezon değil. Aralık. Ocak. Bu sezon bu. Yanlışınız var gençler. Bak bu, bu adam sürekli birinciydi. Sürekli birinciydi. Bugün size bir L sayısı getirdim. Bu sayı tarih kimse almamış. Eskiden 45'im vardı. 40 keman Göster bakalım nasıl bir aim gatsın bakalım. İzleyelim. Tamam? yani birinci ise abi hak etmesi lazım değil mi? Hadi عمرم بنده نيدر اب ايش دي الكرز يا شباب شلون جبتها كنت بعمل مونتاج للفيديوهات تبعي يا زلمه الشباب التيم تبعي دقوا علي قالوا جانا تعال سيفرات ببجي موبايل موقف ما بعرف ايش صاير فتحت اللعبه دخلت سولو سكواد تقييمي طبعا كونكر 290 على سيف اوروبا انا اوروبا صار 290 ايش ده biz bunlarla دخلت على جيم سولو سكواد شفت السيرفر ما حد يتحرك يا زلمه هيك فتحت فيس كام مباشره يعني وجهي الفيس كام تبعي كوميدي شوي يعني اسف جدا بس يعني ما بعرف شيء غريب صار قتلت 64 لاعب ما بدي احرق عليكم شيء من الفيديو وقفت مو انا وقفت صراحه كان موقف السيرفر كان موقف وتشابي ليه دوردوردو ديو بو arkadaş niye durdurmadı mesela değil mi ما بعرف شلون انا لحالي كنت موجود السيرفر ما بعرف Lan el kabl lan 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 Abi normal şartlarda rank kasıyorsanız şöyle bir görsel sizi korkutur. Yani map'in olmadık yerlerini atlarsınız. Böyle map'in göbeğini atlamazsınız. Safe oynamanız gerekir. Atlayıp ölme ihtimaliniz vardır. Bence. سلاح <تضعنا> وانزل <ما> فيهم لك عندي دخلني ما بعرف انا ما بعرف ما بعرف انا يعني. انا انا شباب شوفوا الكلات بدي ادعس الكل ولا ايش في سياره لا يا يعني... لا شوف وقي شوف Şimdi konuşuyor Van Men Sukat maçta. Niye Van Men Sukat oynarken han kasan insan? ثواني شباب بس احاول اقتل هذا ثواني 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 يلا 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 عاد روح خذ سيارة جانو خذ سيارة روح روح بسرعة بسرعة وربي 50 كيل جانو خذ سيارة على السريع يا كعب لا لا بعد ما اقدر بعد ما اقدر ايش هذا؟ رزق دخيل الله كونكر دقيقتين بدي اجيبه انا كونكر ايش كونكر بدي اجيبه بنجي لا ديوسونس السولا سكواد İzlemeden yorum yapmak istemiyorum. Hadi بلاخر ثلاث شباب. أنا قصدي لا. أنا قصدي لا. أنا قصدي لا. أنا قصدي لا. أنا قصدي

La la la, بعد ما Sonra bu arkadaş banlandı mı? Var mı öyle bir muhabbet? Şimdi direkt bak oyunu da suçlamayalım da. Yani böyle bir şey yok abi ya. Yani bunun rastlantıyla falan hiçbir alakası yok. Maagda, ben maagda, win win. Şana cim cim, açın telkatı. Vahid. Açın telkatı Yani duvara hatta 5 rus. Duvara 5 rus, Akhir Allah yani yani ya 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 Onun demek ki hileler böyle oluyor lan. Ben hileleri şey zannediyorum. Mesela bir insan niye hile açar? Şunun için açar. çok depresiftir. Çok kötüdür. Modu düşüktür, bir zarar vermek ister. Bu eğleniyor nasıl satayım. Bu zevk kalıyor. Ya yani rastlantı falan değil abi bu belli ki yani. yani هذول Yani çıkmayan arkadaşlar da niye çıkamıyor biliyor musun? Lan diyor şu da 3-4 saniye daha durayım da var az eksiği. <laughs> Pomak'tan gelenler hoş geldiniz gençler hoş geldiniz. Teşekkür ederim baskın içe. Aman ya Rabbi. Pomak'tan geldi Sadep. Aa sen hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Teşrif ettiniz efendim, teşrif ettiniz. Biz de Avrupa birincisini izliyorduk. Malum Avrupa'ya kasıyorduk ve Avrupa yüze kasıyorduk. Hatta içten içe bir Avrupa birinciliği hedefim vardı. İçten içe hiç dile getiremedim. Yani iyi oynamakla olamayacak bir dereceye gelmişti ve salmıştık bu sezon. Top 180'de saldık. Fatih oldum sadece. Yani tek başarım o oldu. Top 200'e girip Fatih olmak. Ama görüyorum ki görüyorum ki olamazmışız zaten yani şu manzaralardan sonra. <laughs> <Bir> şey <yapayım. gülüyor> şey <yapayım>. Haram mı? <laughs> Bot killleri çekiyor inanılmaz. Ulan yapacağı tek şey şu AFK adamları vurup killerini çekmek onu bile becerememişsin be. <laughs> Bota yere yatıyor lan. Oyuncular nefs yanında zaten. sana <laughs> hiç

خلاص ما ما بدي اقول يعني. الادمده ده بني يزلي يا شيخ بقى onlara bir gıcıklık yap ya شباب اخاف اكل بان شباب ايش اسوي اي والله احتمال اكل بان والله يمكن شباب طلعت 50 سنه ثانيه شوف اسمي على اليسار شوف اسمي على اليسار لا يا ربي لا الله بعد ما اقدر بعد ما بوت معك يا بني راس سدن ني بليو مسن قبل بيصلوا بش علي قدامك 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 لا طلب شباب هلا شفتوا اللي فش عليها هذاك النيس كان لاعب عند العالم <applause> كله لازم يروح على سكول روح على سكول يا زلمه <applause> قدام في واحد ثواني خلونا نركز شباب البوت من البوت هذا كان محترف شباب Umut yapıyor. Pomak Umut teşekkür ederim kardeşim benim. Çok sağ, <laughs> sağ ol destekler için Umut. Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok, teşekkür ederim. <laughs> Çok teşekkürler ya gerçekten. <gülüyor> <gülüyor> hey yavrum EY'ime bak be. Hey yavrum be.

ya ya şabab şabab kolay oyundu diyor ya ya gerizekalı zaten kolay <laughs> Kolay oyundu diyor ya sanki bana abi gerçekte 63 kişi vurdu. One man squad 1000 aldı sanki. Ne şadal gem yazılmam. E tasnif nasil Yani Allah seni tipinle sınıyor olmasın sakın he he kamu 40 mu verdi bak şöyle söyleyeyim size eee geldi win alıp 4 puan aldım biliyorum yani <laughs> ya 4 puan aldım ya adam 10 maç Yarım saat oldu. 5 saatimi 20 dakikada aldı çıktı. 5 saati benim 5 saatim 20 dakikada. Yarım saatte aldı abi. E nasıl olayım ben birinci olamam ki? Olamam yani. Mümkün değil. Ya mobil olacağım. Atlayana zıplayanım olacak yani. Ya emülatör olacağım. Hile atacağım. Öyle yani. Yani ben bunlardan kötü oyuncu olduğum için top yüze girememezlik etmedim yani. Zamanım da boldu. 17 saat oyun oynadım ilk gün. İkinci gün 14 saat oyun oynadım. Sonra 12'nin aşağısına hiç düşmedim bu sezon. Ama yine olmadı. Wind aldım hep. Olmadı ama. Her şey gözünüzün önünde gençler nasıl kurtuldum nasıl oldu bilmiyorum diyor. Hile nerede o zaman?